Balıkesir, Burhaniye, Pelitköy'ün sahil siteleri kısmındayız. Neden buradan başladım? Öncelikle dairelerimizin yapısını görelim ve asansörümüz olduğunu belli edelim diye. Çok tatlı, keyifli komşularımız var. Onu da belirteyim. Bu şekilde devam edelim. Şimdi böyle bir koridorumuz var. Sağımız, solumuz hep dairelerimiz. Dairelerimizin hepsi dubleks. Size tanıtacağımız mülkümüz 3+1. Ortak alanda keyifli bir balkonumuz var. Dairemizin girişi bu şekilde. Ufak bir ayakkabılık bölümümüz var. İçeri girdiğimiz zaman vestiyer alanı bizi karşılıyor. Merdiven altı güzel değerlendirilmiş. Dolaplarımız ve saklama alanlarımız sağlam ve güzel.
Hı hı.
Burada yatak odamız var. Bu muhitte genelde giriş katta yatak odası olmuyor. Olması bizim avantajımıza. Salona geçelim. Salonumuz açık mutfaklı, keyifli bir salon. Yeteri büyüklükte diyebilirim. Yeteri büyüklükten fazla hatta. Bu arada mülkümüz eşyalı satılık. Sadece şu ısıtıcımız hariç. Özel bir ısıtıcı, onu veremiyoruz. Onun dışında her şeyiyle satıyoruz burayı. Balkonumuz aynı zamanda kış balkonu da diyebiliriz. Kapatılmış.
Deniz.
Deniz manzaramız var ufak. Bu çekimde de bana Burçin Hanım eşlik ediyor. Çok teşekkür ederim kendisine. Dolaplarımız çalışır durumda. Herhangi bir sıkıntımız yok. Alt kattaki banyomuzu gösterelim. Şöyle siz içeri girerseniz Burçin Hanım.
Hı hı.
Merdivenler doğal taş, mermer kullanılmış. Doğru mu söylüyorum?
Evet, doğru.
Genelde doğru söylemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Yukarıda bir odamız var. Burayı depolama alanı olarak kullanmışız ama misafirlerimiz ya da çocuklarımız için gayet yeteri büyüklükte bir oda.
Hı hı.
Kapattık burayı. Klimamızı buraya koymuşuz. 18 binlik gayet büyük ve yeterli evimiz için. Üst katta bir banyomuz daha var. O da ortak kullanım banyo. Yeteri büyüklükte.
Hı hı.
Bölgede genelde çift banyo bulunmaz. Çift banyo olması da bizim avantajımıza.
Burada misafir odası olarak kullandığımız alanda aslında büyük bir ebeveyn odası olarak kullanılabilir.
Bağımsız bir daire gibi mutfağı da var.
Evet. Mutfak var, banyo var, her şeyle bağımsız bir daire. Hatta bağımsız daire haline de getirilebiliyor. Ondan da bahsedelim. Buradan bir kapı açılarak aşağıdan bir dış merdivenle burayı bağımsız bir daire haline getirebilirsiniz.
Evet, şuradaki balkon sahanlık gibi kullanılabilir merdiven için.
Yani bir 1+1, bir 2+1 daire çıkartabiliyorsunuz buradan. Pardon, iki tane 1+1 çıkartabiliyorsunuz.
Hı hı.
Teras alanının yanında ufak bir mutfak alanımız var. Ve o güzel terasımız.
Bomba teras.
Anıl teras sever biliyorsunuz. Terasta barbeküye bayılır.
Hı hı.
Bir de böyle bir manzara varsa yanına da güzel bir rakı yakışır. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Burhaniye Pelitköy'den herkese selamlar.